Evet arkadaşlar, bugün bu dükkanı aldık. Sıfırdan başlayacağız. İlk günümüz. Neler yapıyoruz? Önce yerimize bakıyoruz. Yerimiz galiba Arizona'da bir çöl olsun. Araç var, trafikler var. Gayet iyi. Hemen dükkanımıza gelelim. Oo, dükkan leş gibi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sinekler. Bu nasıl bir dükkan ya? Neyse başlayalım. Önce çöplerimizden başlayalım. Çöpümüzü atalım. Sen gel bakayım. Seni de atalım. Ulan bu nasıl dükkan ya? Hiç de güzel değilmiş ama yapacak bir şey yok. Aldık bir kere. Şimdi ne yapacağız? Şurada bir tane rafımız var. Rafımızı nereye koyalım? Raf buraya uygun mu? Evet, şurası gayet güzel. Evet, gayet güzel oldu. Önce şuraları bir silelim ya. Çok pis gözüküyor. Önce bunları bir silelim. Böyle pis dükkana kimse gelmez. Ben de olsam ben de gelmem. Evet. Ah, düştü. Kalk lan. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Elmaları dizelim. Buraya dizelim, buraya dizelim. Evet, çok güzel. Havuçlarımızı alalım. Buraya dizelim, buraya dizelim. Kahve vardı orada. Kahve gel bakayım sen de. Şuraya, şuraya. Oldu mu? Oldu. Bu palet kalacak galiba. Şimdi bu ne diyor? Buradan ha, gün gün gidiyor. Demek ki biz bu oyunu devamlı oynayacağız. Kaç gün? 8 gün. Tamam, her gün oynarız. Elmamız var, havucumuz var, balığımız yok ama zaten balığı nereye koyacağız ki? Kasamız şöyle açık. Şöyle bakalım. Bunları temizledik. Burası ne yapıyoruz? Burayı bilmiyorum. Bunu böyle alıyor muyuz? Almıyoruz. Şuraya. Evet. Gel bakayım, ne geldin sen? Neysin sen? Kasa. Ha, kasayı buraya, evet, kasayı oraya almayalım. Kasayı daha farklı bir yere taşıyalım. Nereye taşıyalım kasayı? Şurası olur mu? Şöyle, ama şöyle kasayı şöyle mi koyalım?
Kasa şöyle. Kasa nasıl oldu böyle? Böyle iyi mi oldu? İyi oldu sanki ya. Şöyle. Seni de alalım buradan. Gel. Çöpümüzü buraya koymayalım ya. Çöpü dışarı koyalım. Dükkan içine çöp mü olur ya? Çöpümüzü şöyle koyalım. Şöyle. Aha. Ha. Çöp burada kalsın. Aferin. Şimdi burada ne vardı? Heh, şunu mu alalım? Böyle. Bu sepeti nereye koyalım? Sepeti şöyle şu kapının şurasına koyalım. Tamam. Şimdi dükkanımızı nasıl açıyoruz? Açtık. Dükkan açıldı. Evet bakalım. Aa, kasayı yanlış koyduk sanki ya. Abla gel gel. Gel. İlk müşterimiz geldi. İlk müşterimiz geldi. Hoş geldin abla. Ne istiyorsun? Arkanda arkanda işte al. Ama o ikinci adam da geldi. Aha bunlar nasıl geçecek la böyle? Ha balık yok diyor. Dur. Şöyle geçeceğiz. Aha kavga etmeyin. Ne kadarmış? Ne verdin abla sen? Kaç para verdin ya? 1 dolar verdin. Tamam herhalde. Tamam abla. Al. Ürünü geç.
Hey!
Abla ne kadar vereceğiz ya sana? Ulan biz niye veriyoruz senden o parayı ya? Tamam işte al. Abla. Tamam. Gidebilirsin. Çakalım mı? Çakalım. Yok çak demiyor. Başka bir şey diyor. Tamam.
Mm-mm.
4 dolar verecekmişiz. Ha. Evet. Hop. Hop.
Mm-mm.
Lan ne işte 4 dolar? Ha toplam 46 dolarmış. 42 dolar verecekmişiz. Ver lan paramızı. Hop.
40 40 42. Tamam. Al rafını git hadi.
Mm-mm.
Balık mı? Balık gelecek abi, bekle. Balığı halledeceğiz şimdi. Ne verdin abi? Kredi kartımı ver bakayım. Ver abi kredi kartını. Abi kavga niye ediyorsunuz ya? Tamam halledeceğiz. Kavga etmeyin.
Hi.
Tamam siz. Hay, iyi akşamlar. Abla dur bir dakika. Şöyle. Abla yerinizi. Abi ne yaptın ya? Mahvettin dükkanı be abi ya.
You.
Senin ben yapacağın işi. Sen bekle burada. Hemen abi geldim bir saniye. Ne aldık abi? Kaç para? 4 dolar. Ver bakayım abi. 29 dolarmış. 25 dolar. 10 20 5. Güle güle. Mutlu müşteri. Mutlu müşteri güle güle. Hadi bekleme yapma. Oğlum bu ne ya?
What's up?
Abi bekleyin 2 dakikaya geliyorum. Ay sizin yapacağınız şey ya. Sizin yapacağınız şey ya. Ah bu da gitti. Sen gel. Dur dur. Dükkan açık, dükkan açık. Girebilirsiniz. Vah düştü lan. Baba orası bizim mıntıka değil. Biz karışmıyoruz. Çantam yok diyor. Çanta var ya lan.
Hi.
Hay hoş geldin abla. Tamam. Ne oluyor lan dışarıda? Abla sen oraya niye kustun? Dükkanımızın önüne kusuyorsunuz ya. Abi böyle iş mi olur ya?
Atma o dondurmayı sakın bak buraya. Ben uğraşıyorum sonra. Abi dur geçiyorum. Ne istiyorsun baba? Gel böyle gel böyle. Kasa burada. Evet. Tık. 4 dolar. 11 dolar mı verdin? 5, 6, 7. Tık. Alabilirsin babacığım, gidebilirsin. Tamam, güle güle. Balık gelecek gelecek. Ayarlayacağız. 4 dolar. Abi ne 20 şey veriyorsunuz ya. Al. Güle güle. Hadi. Para kazanalım, yapacağım. Al kazanacağız. Bekle. Balığı nereye koyacağız? Önce balık gitsin ki. Dur. Halledeceğiz. Bir tane raf koyacağız. Abla gidiyorum, bekle. Hop. Aha, elma düştü. Buraya koyalım. Elmayı. 5 dolar mı? Tamam.
Mm.
Aa, 5 verdik. Sen o 5'i geri ver. Al bu 25'i. Al bunu da 35'i. Tamam. İlk gün olur böyle şeyler. Olur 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 olur. Balık gelecek gelecek. Balık vardı, raf yok ha. Abi, abi var ya burada işte be.
Mm.
Burada raf var. Bakalım. Bunları biraz buraya koyalım. Siz orada bekleyin şimdilik. Gel sen balık gel. Çok talep var balığa. Heh, gel abla. Ne istiyorsun? Tamam. Hadi saat geldi. Kapatacağız hadi. Ya sen o balık kutusuna ne basıyorsun vuruyorsun ya? Allah Allah. Balık da var. Tamam. Çekil abi. Kafe mi aldın abla? Bakayım 4 dolar. Kaç dolar veriyorsun? 45 dolar. Ya sana 41 dolar vereceğiz ya. 10, 20, 30, 40, 41. Güle güle. Güzel müşteri. Evet abi gel. Çekil abla. Hayırlı işler. Ah, çok bekliyordunuz. Ah, al balık. 25, 35, 36, 37, 38. Tamam.
Hemen şuradan şuraya hemen koyalım. Elma mı? Evet, şöyle bıraktım. Ver bakayım. Güle güle. O dondurmayı dökme bak sakın buraya. Takip ediyorum seni. Dondurmayı sakın dökme. Gözüm üzerinde. Gel buraya. Ha. Al. Buradan alacaksın. Tam para vermeyin zaten. 35, 25, 35, 36, 37. Tamam. Güle güle. Buyur abi. Güle güle. Tamam. Kafe. Bunların fiyatlarını da arttırmam lazım ya. 22, 1, 2, 3, 4. Güle güle. Abla ben bu poşet bunları almaktan sıkıldım. Siz bitirmekten sıkılmadınız ya. Dışarıda var mı kusan musan? Yok. O dondurmayı bak içeride yemiyorsun. Sen gel balık. Koy buraya.
Hiya.
Buyur abi. Lan çarpışmayın oğlum ya. Allah Allah. Gel gel. Evet. Kafe. Tık geç. Ver bakayım. 10, 20, 30, 35, 36. Güle güle. Mutlu müşteri. Gülüyorsun. Gel bakayım abla, neymiş bu? Ver bakayım abla. Ne? Ah zaten 10, 20, 30, 35, 36. Tamam. Alıyorsun. Dondurma dökme. Takip ediyorum abla seni. Ah, aferin, güle güle. Hemen bir silecekle şuraları bir hemen bir silelim dükkanımızı. Hemen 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 hemen. Herkes mutlu. Biz de mutluyuz. Evet. Şöyle. Dükkanın sağını soluna dondurma mondurma döken var mı? Yok. Alkolik de yok. Tamam. Sen de geç güzel kardeşim. Raflarımız nasıl? Evet. Aha bunu la niye böyle yaptık ki? Böyle yapalım. Tamam. Tamam. Kasayı biraz da şöyle mi alalım ya?
Böyle de ama şey yapıyorlar. Şöyle mi yapalım? Aha, kuramadık. Evet, ben buradan girerim. Tamam. Hadi bugün dükkanı kapatalım. Dükkan kapalı. Bugün dükkanı kapatalım. Bunları ya daha değiştiririz.